Bizler Siverek Öğrenci Derneği olarak, gençlerimizin milli ve manevi gelişimlerini sağlamak, gençlerimizi ilgi ve kabiliyetlerine göre yetiştirerek topluma kazandırmak, kendilerini toplumda ifade edebilmeleri ve haklarını koruyabilmelerini sağlamak, yaratılış gayesini bilen ibadet yaldızlarıyla bezenen kişiler yapabilmek, boş zamanlarını kendisine, ailesine ve topluma yararlı işlerle değerlendirmelerini sağlamak, gençlerimizi benim olmadığım yerde kimse yoktur sorumluluğunda yetiştirmek amacıyla kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz. Kurulduğu günden beri büyük bir özveriyle çalışıp, gençleri ön plana çıkarmak, gelecek gençlerle gelecek sloganıyla yola çıkıp, gelecek meşalemiz olan gençleri sosyal, kültürel, sportif ve sanatsal alanlarda ilerletmek bizler için büyük önem arz etmektedir.
Yalın ayak sapanlarla, şehadete koşanlarla, Bedir'deki aslanlarla, Kudüs sana geliyoruz. Gazze'deki aslanlarla, Kudüs sana geliyoruz.